Merhabalar dostlar, arkadaşlar 30 Ekim 2024 tarihinde 19.14'te kamu aydınlatma platformuna Gübre Fabrikaları Türk Anonim Şirketi'nden payların geri alınmasına ilişkin bir bildirim geldi arkadaşlar. Hemen habere kayalım. Aslında hisseye baktığımız zaman yılbaşından beri, yılbaşına doğru daha doğrusu arkadaşlar 400 liralar civarındayken sonra 130 liraya kadar düşmüş bir hisseden bahsediyoruz. En son 196 liradan toparlanmış bir hisse dün itibariyle kapanışı gayet güzel yapmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani dip seviyesinden yukarı gitme anlamında. Şimdi baktığımız zaman ne diyor? Hisse zaten arkadaşlar anladığım kadarıyla şirket herhalde dibi gördüğünü düşünüp yukarı doğru çıkma trendini biraz hızlandırmak istiyor gibi. Pay geri alım programına ilişkin bilgilendirme. Toplam 33 milyon 400 bin adet hisse alacağım demiş ve 4 milyar TL bunun için bir bütçe açıklamış arkadaşlar. Benim anladığım kadarıyla arkadaşlar hisse başı 119 lira ortalama fiyat. Bakın 119 liradan alacak demiyorum. Belki gider 200 liradan alır, belki 250 liradan alır ama maksimum 4 milyon lira arkadaşlar. 4 milyar lira para ayırmış bunun için. Ama şu anda fiyat ortalaması 119 lira olarak karşıma çünkü hissenin fiyatının yanında hiçbir şey, onu söyleyeyim. Yani oldukça düşük bir program ayarlanmış. Yani hisse hedefini şu anda gördüğüm kadarıyla eğer buradan bir anlam çıkarabileceksek 119'a gibi ortalama bir fiyat bizim için biraz aslında çok da şirketin hani göstermelik bir pay alım satım bildirimi yaptığını gösteriyormuş gibi gözüküyor ama neticede arkadaşlar niyet önemli burada. Hayırlısı diyelim inşallah arkadaşlar devam eder. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.